Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Modlu Survival'ımızın final bölümündeyiz. Başlıkta, başlıkta da gördüğünüz gibi. Oğlum bu sandıklara ne oldu?
Ne oldu?
Lan sandıklara bak.
Ne oldu ki?
Eşhedü enne. Sana normal mi?
Bende normal şu an. Ne oldu ki sende?
Oğlum bende bunlar çarpılmış sana benziyor.
Ya oğlum.
Bu ne oğlum? Tövbe boş ver.
Bilmiyorum vallahi.
Evet arkadaşlar, ben sandıktan bütün madenlerimizi çıkardım. Gördüğünüz gibi. İsa'ya da bir tane bile vermeyeceğim.
Evet arkadaşlar, final bölümüne başlayalım o zaman.
Şimdi kılıçlar falan yapacağız.
Yemek lazım.
Şimdi oyunun birazcık sesini kısalım.
Kanka bir bak da bana da kılıç lazım. Çünkü benimki yedi vuruyor.
Benimki sekiz vuruyor da ben bunu kullanmayacağım. Ben şu kobaltı kullanmak istiyorum. Bir bakayım kobalta. Kobalt dokuz vuruyor. Ben bir kobalt yapacağım. Ya da kobaltı sana mı versek? Şu kaç vuruyor Jade? Jade. Jade. Jade yedi vuruyor.
Ne oluyor?
Kanka ben kendime kobalt yapacağım. Sana ise bu zümrüt büyük kılıcı atacağım.
Ya oğlum onu ben verdim zaten.
Ne yapayım? Vermeyeydin. Şunlara da bakalım bir.
Adam deli ya. Oğlum o yavaş vuruyor diye ben onu verdim zaten.
Aquarium Mirt Mirt Mirt. Kaliteli bu kobalt. Kanka büyüyü atayım mı?
Kalite. Ne büyüsü?
Büyü büyü diyorum lan. Büyük olan kılıç.
Ya oğlum bu ne? Ben bunu istemiyorum ya.
Lan ne oluyor? Al abi sen alacaksın onu. Sana bana kova yaptım kanka.
Hmm.
Oğlum bak. Düşündüğümü düşünüyorsan ben seninle... Hmm, bir pantolon yapılır mı lan bunlarda? Oğlum ben, oğlum ben şizofrenim herhalde. Aa bu güzel olabilir. Bir yapalım bakalım. Benim donum neydi ki, ben daha dona bak. Kanka kızıl don yaptım kendime.
Allah.
<laughs> Kızıl don.
Vallahi o ne oğlum?
Oğlum elmas mı iyidir bu, bu mu?
İki boşluk.
Ne?
Ya oğlum bu kötüymüş ya. Bunu sen giy. Senin donun yok.
Hı, sana ne oluyor ya?
Ben şu don...
Donun yok diyor adam.
Donum ya. Ben donsuz. Oy kanka bak kalite oluyorum. Kanka kalite oluyorum. Ne oluyor lan, oyun çöktü.
Bakayım.
Bak kaliteyim artık. Oy bayağı da güzel doldurdu ha.
Bu ne oğlum? Ya kanka ben şunu attın bana şunları.
<laughs> Kaliteyim.
Bende elmas set var şu an.
Yalan söylüyorsun. Çok güzel durmuyor mu?
Görmedim ki.
Bir bak bak bir bak elime. Oğlum ben oğlum ben niye kapıcı Memo'ya benziyorum?
Bakayım. Zümrüt değil mi? O hangi maden?
Ak akvaryum.
Akvaryum güzel mi?
Hmm, bayağı güzel. Kılıcı kılıcı altı mı yedi mi ne vuruyordu? Hmm. Tamam ben şimdi şu, şu suları da doldurayım, ondan sonra gidelim. Ne diyorsun?
Tamam. Ee, gidelim de.
Arkadaşlar şu an aklımdaki düşünceyi yazıyorum.
Öyle. Lan. Lan.
<laughs> Bütün çöplerimi sana attım.
Git lan buradan.
Ben bir kaliteyim.
Adam kalite kalite diye kafayı bozdu.
Ben bir kaliteyim. Kanka al.
Hı.
Lan. Al abi bak kovayla suyu attı. Bak kova ve su.
Ya ben senin var ya.
<laughs> Abi ben emek hırsız, eme, emeği severim. Hadi gidelim.
Tamam, gidelim de.
Sen aldın, aldın mı gözleri?
Dur ben e, yok gözler zaten takılı da ben bir e, crafting'ten şey yapacağım, bir şey yapacağım.
Ha, doğru. Ben bir kaliteyim.
Açacağım.
Oraya atma. Heh. Vay. O, bu, ma o bu maden çok iyiymiş la. Sen mega kılıcını yapmışsın bir de.
Aynen. Biraz yavaş vuruyor ama.
Hı, biliyorum. Endrite. Endrite. on vuranı var. on dokuz vuran. Oğlum. Ben bundan bir tane yapabilirim. Oğlum. Daha fazla yok mu?
Niye ki?
Ya ben de ustasından yapayım da işte. Şimdi sekiz.
Olsa atardım. yedi tane var.
on iki tane, on iki tane olsaydı güzel olurmuş ama neyse.
Bana şu Ender Stick'ten atsana bir tane Ender Stick. Onluk onluk vurandan yapayım. Ya da acaba zırhını mı yapsam?
Sen bilirsin.
Güzel duruyor ama boş ver.
Evet, çıldırdı.
Bir tane de kask.
Tron çıldırdı.
Bunun, bunun bir de kaskını yapalım. Başka da bir şey yok. Bunun kaskı daha iyidir lan değil mi?
Hı.
Mirtil. Mirtil kalsın.
Hadi hadi.
Hadi ışınlan.
Oy. Işınlanmamız mı lazım?
Yani ya ne lazım hadi.
<laughs>
Ya oğlum ben niye kekocu dayılara benziyorum? Bu ne ya? Hadi. Ya hak diye atlayacağız tamam mı? üç deyince. bir, iki, üç.
Tamam.
Ya hak!
Hadi bakalım.
Ana. Nether'a bile gitmeden final yapıyorum. Lan! Oğlum bu yukarısı niye gitti ya? Şunu geri oluştur.
Neyi geri oluşturacağız?
Yok yok boş versin. Tamam.
Bende bloğumuz var. Ha, bende blok var.
O... Tamam blok hadi şey yap. Ulan Ender Pearl'ümüz de yok mu lan?
Bakayım, yok.
Git.
Evde vardır belki de.
Ben şuraya doğru zıpla.
Ya oğlum şu yanlış koydum ya.
Ya abi blokları bana ver ya. Ben kaliteyim.
Kalite.
Surprise, motherfucker.
Lan oğlum ben şey Ender ejderhası geldi, altıma yaptım.
Ben de şöyle bir Ender Pearl'leri toplayalım.
Güzel.
Lan.
Enderman'leri.
Oğlum bana niye bir şey yapmadığım sürece vuruyor? Lan oğlum oyun.
Enderman mi?
Yürü git lan.
Kanka senin altın var mı?
Yok.
Kanka sen niye altı zırh giymedin?
Altın zırh ne lan?
Ha, tamam. Oğlum kanka altına zırh giymedin mi? Göğüslük falan.
Evet.
Elmas göğüslük falan giymedin mi yani?
Var oğlum, bunların hepsi elmas benim.
<sniffs> Tamam.
Bana ba, oğlum Ender Pearl falan at bana ya. Ben öldüremiyorum onları, sen tek at.
İki tane var bende de. Vur. Hmm.
Oğlum daha şeyleri kırmadan onu ne yapacaksın?
Oha lan. Ya oha. Lan ölecek lan. Ama can dolduracak ya. Şu şeyleri yapmadık ya. Kanka attım.
Allah Allah.
Lan oğlum buradaki su niye böyle?
<laughs> Ne bileyim.
Attım kanka bir tane, gel. Lan öldüreceğim lan seni.
Allah.
Şuradakine mi gitsem?
Ölecek kanka, ölecek, ölüyor şu an.
Ben şuraya doğru ya hak diye attım. Tuttu mu lan?
Kanka tuttu mu? Bayağı tuttu ama başka bir şey.
<laughs> Kanka tuttu tuttu da kanka. Öyle bir tuttu ki.
Bana ışınlan hemen.
Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ölecek bu birazdan var ya.
Oğlum ben suyla tırmanırım şuna ya. Oğlum sen ne yapıyorsun? Şunları daha kırmadan niye boss'a dalıyorsun? Da sen ne kadar can götürdün lan?
Ee, o...
Lan!
Lan!
Hayır! Ölüyordum.
Lan birisi bize vurdu.
Sen vurdun değil mi lan?
Yo bana la oğlum zehir atmış ya.
Ben de diyorum niye hasar yiyorum? Neden üç? Oğlum yemek yok benim yanımda ya.
Atayım mı?
Öldüm.
Adam deli birader.
Ender ejderhası tarafından büyü yapılarak öldüm. Yok ol lan geber pislik, tipe bak tipsiz.
Oo.
Kanka hadi en çok X P toplayan kazanır.
Lan.
Lan.
<laughs>
Aha.
Aa.
Allah Allah Allah. Allah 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 Allah. Dur lan ışınlanacağım.
Oo. Oh yeah. Lan.
<laughs>
Sen gittin mi?
Hayır. Kanka sen kaç topladın?
Ya ne bileyim ben aş beni götürdü, ben yani portala girdim.
Kanka ışınlansana bana, beraber burada bir final yapalım.
Hah buradayım ben şu an herhalde. Yo dünyaya gitmişim.
Of. Bok gibi kokuyor bunun nefes.
Kaç senin şu an X P?
otuz yedi.
Benim elli dört.
Nasıl elli dört topladın oğlum sen? Bak senin ben var ya. Ben niye atamıyorum bunu?
Ne bileyim ben portalın içine girdim herhalde, hepsini aldım.
Netherite değilmiş lan herhalde. Hadi gel. Gel gel.
Tamam. Geldim.
Evet arkadaşlar, final sezon finalimiz geliyor, yani bu sezon finali. Eğer daha fazla Modlu Survivor istiyorsanız, yani üçüncü sezonunu istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman şimdilik bay bay ve hoşça kalın. Koş! Lan giremedim. Ya hak!